Fikri, bu ayarladığın müzisyenler iyi mi oğlum? Bak koskoca kaymakama rezil olmayak. Benim bu hayatta korktuğum iki şey var, iki şey. Birincisi kaynanam, ikincisi kaymakama rezil olmak. Ama yine de kaynanam bir adım önde.
Ya kaynanan köyde değil ki muhtar.
Yandık. Kesin rezil olacağız ya. Kime ayarladın?
Merak etme muhtar. İstanbul'da yaşayan yeğenim var ya, onunla sazcı arkadaşları gelecek. Küçükken çok güzel çığırırdı. Bir gayldır oh Cemilem söylerdi. Pi!
He, o zaman davul zurna bir de şarkıcı güzel. Oğlum bak düzgün efendi tipler değil mi?
Tabii canım. Gençler müzisyen ya, pırıl pırıl.
Aman öyle olsunlar. Böyle güler yüzlü, eğlenceli, bizden, Anadolu'dan tipler olsunlar ki karşılama güzel geçsin.
Amca biz geldik.
Ay! Ya gitsin bunlar.
Çarpıldım muhtar. Üç harfliler geldi. Ayaklarına bak, ters mi muhtar?
Bakamıyorum, çok korkuyorum.
Amca benim ya İbrahim.
İbo?
Evet.
Ne yaptılar sana yeğenim? Korkma, amcam burada. Tanıdık bir hoca var, üfletiriz seni.
Amca ne üfletmesi ya? Bu benim sahne makyajım. Metalciyiz biz.
Metalci mi? Nasıl böyle kalaycı gibi mi? Fikri, oğlum ne yapacağız? Hani şarkıcıydı bunlar? Kaymakamın arabasını mı kalaylatacağız?
Öyle değil Muru. Müzik olarak metal. İçinde yaşadığımız karanlık ve soğuk dünyanın bir yansıması.
Ya aşağı Munduşlular köyündeyiz. Ne karanlık dünyası. seksen yediden beri elektrik var burada.
Ha köy demişken güzel köy peyniri varsa bir bidon alabilir miyiz?
Peynir mi? Peynir sizi bidonda görse bidondan çıkmaz be. Fikri, oğlum ne yapacağız? Bunları ilçeye götürüp hamama, berbere götürecek vakit de yok.
Ya muhtar, bence çocuklara bir şans verelim. Belki iyi çalıyorlardır. He?
Evet, müziğimi bir duyun bence. Sadece müzik de değil, bir isyan.
Hijyene mi? Ya şu yüzünüzü gözünüzü bir silin ya. Üç panda annesi gibi.
Asla! Bu şovumuzun bir parçası.
Bir dinleyelim muhtar ha.
E peki.
Son, iki, üç, dört.
Beğendiniz umarım.
Ben beğendim.
Teşekkür ederim.
Zeynep, değişik bir vokal tarzı bulmuşsun. Onun da böyle çok bildiğimiz bir çocuk şarkısı söylesen bize. Olur mu?
Olur.
Bir deneyelim. Doğaçlama yani, sen kafana göre bir dene bakalım.
Yeni yeni bir kuş. Yeni yeni kuş. Yeni yeni bir kuş.
Evet, mini bir kuş rö. Enteresan. Teşekkür ederiz. Kaldığın yerden devam edebilirsin.
Beğendiniz umarım. Sesim nasıl?
Vallahi pancar motoru gibi. İbretlik. Ya kaymakam bunu duysa ilçeyi yakar, köye kilit vurur ya. Kızım sana bir nane limon kaynatak. O nasıl ses? Gıcık mı var boğazında senin?
Ne alakası var ya? Bu brutal vokal duygularımızı yansıtıyor.
Aman yansıtmasın. Öyle duygu mu olur? Fikri bir şey söylesene.
Bağa geçti ya Allah. Eğlenceli gibi.
Sağ ol amca. Yengem ne yapıyor?
İyi, ne yapsın? Bütün gün bazlama açtı o da.
Köy bazlaması!
Ne yapacaksın? Onu da mı yiyeceksin? Fikri, kusura bakma ben bunları sahneye çıkartmam. Sahne iptal yani.
O zaman bize sözü verilen köy yumurtalarını alabileceğiz mi? Ses iyi geliyormuş da.
Ne yumurtası ya? Sizin o yumurtayı koliyle yemeniz lazım ki sesiniz düzelsin. Yahu yurttan sesler beklerken ağırdan böğürmeler dinleteceğiz kaymakama.
İbrahim, sen küçükken çok güzel, çok güzel Gaydır Bak Cemilem söylerdin. Onu söyleyiver.
Benim karabaşı götüreyim, getireyim de siz onunla konuşun.
Ya amca saçmalama. İsyanımız var bizim dünyaya, hayata karşı. Ne Cemilesi?
Vallahi gençler, gaydırı gubbak yoksa anlaşma da yok Fikri. Beş kuruş da vermem. Sahne iptal yani. Vermem para.
Para vermeyin ama bari bir köy tereyağı alsaydık. Ya biraz metalci duruşu sergile Bahadır.
Köy tereyağı alsaydık. Metalcilerin yüz karasın Bahadır. Şimdi Bilal abi, bu şarkı bizim metalci duruşumuza uygun değil.
Vallahi sizin bu kılıkla burada hoş karşılanmamız mümkün değil. Size gelecek tepkileri şöyle göstereyim ben. Mehtap Nine. Mehtap Nine. Gel hele.
Ne var Bilal? Ne bağırıyorsun? Abba! O ne? Ruh mu çağırdınız? Zombi istilası mı başladı? Taş yok mu taş?
Mehtap Nine, Mehtap Nine sakin ol. Sakin ol. Bu, bunlar İbo'nun yeğeni İbo ve arkadaşları.
Bu nasıl tip yavrum? Kıyamet alameti gibi. Ben yaşlı kadınım. Vallahi yüreğime inecekti. Biz dokunabiliyoruz mu şimdi çarpılmadan bunlara? Tabii teyze bak. Vallahi bir şey olmuyor. Yalnız siz buralarda çok dolaşmayın. İnan ki av tüfeğiyle kovalarlar sizi.
Bizim bu konserden alacağımız parayla planlarımız vardı ya. İsveç'e gidip albüm çıkartacaktık.
Tövbe dostum ne oluyor?
Ağlıyor ağlıyor. Ben o parayla İsveç'e gidip siyah gelinlik giyip albüm kafa fotoğrafı çektirecektim.
Hayale bak, gece yarısı kuşağı gibi. Vallahi gençler kusura bakmayın. Beş kuruş vermem yani. Gaydırı bak söylemeyene beş kuruş vermem. Biz de minimal bir köyüz sonuçta.
Vallahi eliniz boş dönmeyin diye size beş kilo patates var. Onu verebilirim yani.
Ben alabilirim onu. Köy patatesi değil mi?
Aynen.
Sarı sarı belli. Of! Patates çuvalıyla zıplaya zıplaya İsveç'e gideriz artık Bahadır. Sinirlendim.
Aman sen duygu yaşama. Ne olur.
Vallahi çuvalla zıplarsanız hayvan sana kovalarlar.
Arkadaşlar, bunu söyleyeceğimi hiç ummazdım ama hayallerimize İsveç'e giden yol Gaydırı Gubbak Cemile'mden geçiyor. Sanırım çalmak zorundayız. Benimle misiniz? Rı, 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 rı.
Çalacaklar muhtar, müjde!
Oh rahatladım. Hadi gençler patlatın.
O zaman son iki, üç, dört. Hayır bak Cemile. Cemile, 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 Cemile.
Kes, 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 kes müziği kes.
Cemile.
Ne vurup duruyorsun? Köyü kıracak ya. Ne oluyor, ne gülüyorsun? Köyü kıracak ya. Allah Allah, patlatın dedik kulağımızı patlattınız. Cemile Cemile olalı böyle azap görmedi yemin ederim. Fikri, oğlum bu gitar bozuk mu? Niye sesi böyle gülüm?
Hayır, ayarı böyle.
Bu gitardan böyle ses gelirse bu buralarda sizi vallahi...
Kovalarlar teyze, anladık.
Vallahi bu iş böyle olmayacak. Fikri sen benim sazımı getir.
Hemen.
Mehtap teyze, sen de bizim şu kıza bizim yöresel kıyafetlerden ayarla. Hadi bu işi çözeceğiz.
Bilal abi ne yapıyorsun?
Ya şu yüzünüzü gözünüzü açık açık tutun çocuklar. Bari kurak arkası yapak da yüzünüz gözünüz gözüksün.
Abi, menajerimiz bu kadar karışmıyor bize.
Ben iki köy tavuğuna saçlarımı keserim. Ya Mater, metalci diyorum, soğuk diyorum, karanlık diyorum. Ne köy tavuğu? Tabii başka oluyor ama organik hem.
Size elle düzeltmek olmuyor. Şekli takılmayacağız artık, ne yapalım? Kızım sen de gel. Seninle bir name çalışalım bak böyle. Gaydırı bak Cemilem.
Kaydıra bak Cemilem.
Ya böğürme böğürme. Kusacaksın ama neyse.
<laughs> Esat bir şey söyleyeceğim. Şimdi biraz özendirmen iyi olabilir. Böyle tatlı tatlı söylesen, havaya soksan onu. Belki işe yarar, ne dersin?
Tamam.
Bir öyle deneyelim. Hadi baştan senin söylemenden alalım.
Böğürme böğürme. Kusacaksın ama neyse. Rör yok, rör yok. Bak böyle tizden sevimli. Gaydırı bak Cemilem. Nasıl nasıl edelim de biz bu işi. Nikahımızı kıysın. Dünden gelin olacak Memişe. Hadi sen de söyle söyle.
Gaydıra gubba Cemilem.
Ha şöyle.
Getirdim muhtar.
Heh. Heh. Al bu sarsızı. Heh. İşte beklenen manzara.
Hadi gençler baştan sona. Son iki, üç, dört. Gaydırı gupak Cemilem, nasıl nasıl edelim de bizi bu işe. Nikahımızı kıyısın, günden gelen hocam imişe. Gaydırı gupak Cemilem, nasıl nasıl edelim de bizi bu işe. Nikahımızı kıyısın, günden gelen hoca imişe. Sonunda oldu. Başardık. Çok mutluyum şu an Fikri ya. Bak nasıl isteyince oluyormuş değil mi?
Bunun şerefine bir köy ayranınızı içerim. Ama köy kahvesinde. Köy gözlemesiyle beraber.
Al bacağımı ye. Köy bacağı seversin sen. Hmm.
Hmm, köy bacağı. Dur. Midemi bulandırıyorsun Bahadır.
Aa, muhtar geliyor kaymakam.
Hazır olun, hazır olun. Şimdi.
Merhaba Ayşe ablamın uşlağı. Güle güle Ayşe ablamın uşlağı.
Ne oldu ya?
İşi var herhal.
Çok sinirlendim. O kadar hazırlık heyecan bunun için miydi? Biz o kadar gün gelecek diye bekledik. Olacak iş miydi bu yaptığı? Benim muhtarlık karizmam ne olacak? Adam o kadar hızlı geçti ki. Bir daha görsem tanımam bile. İçimde bir öfke kabarması yaşıyorum.
Abi işte metal müzik bu tarz duygular için var. Metal bir baş kaldırıdır. Bir çığlıktır.
Bir isyandır.
Benim de isyanım var. Çalın o zaman. Hazır mıyız? Son, iki, üç, dört. Kaymakam! Geleceğim dedik gelmedin. Ben şimdi ihtiyar heyetine ne derim? Beni gölgelere ittin kaymakam.
Çok iyiydi muhtar.
İyi oldu muhtar. Resmen içini döktün.
Ay sesime ne oldu benim ya? Hey çocuk gel. Hazır beni Hızır acile götürün. Sesim gitti. Vallahi sesim gitti.
Tamam. Muhtar al, al.